Merhaba.
<laughs> Merhaba Kartal.
Kaç sene oldu?
Aa, bir ömür.
Bir ömür değil mi?
<laughs> Değil mi?
Bir çeyrek asır oldu. Çeyrek asır önce buralarda senede bir gün oynamıştık.
Ama şu anda bana burası çok farklı bir yer gibi geliyor.
Çok farklı. Gene burası birazcık az benzeyen bir yer kalmış. Herhalde onun için bizi buraya çağırdılar.
Evet.
25 sene sonra aynı sahneyi oynayacak halimiz yok.
Herhalde.
Bakalım bizi niçin çağırdılar?
Nazlı ile Emin'i bugün aşk yuvalarında tekrar buluşturalım istedik. Ama ne yazık ki başaramadık. Çünkü mülkün bugünkü sahipleri film yapımına, film çekimine izin vermediler.
Emin ve Nazlı'nın aşklarını kazıdıkları ağaç da bu yıkımda nasibini alan bir başka mekanımız.
Ağaca bizim bir kalp yapmamız gerekiyordu. Değil mi?
Evet.
Onu sanat yönetmeni arkadaş yapmıştı ve eski Türkçe yazıyla Nazlı ile Emin harflerimiz vardı.
Ya.
Belki yine bu konumda aramızda ağaçta o vardı. O hala mevcut.
Senede bir günün Emin'le Nazlı'sı da burada buluşmuştu ve şu gördüğünüz ağaca isimlerini bir kalp resmi içine oyarak yazmışlardı.
Onu oraya yaptık diye mahkemeye vermişlerdi bizim prodüktörü, yönetmeni. Halbuki çok güzel bir anı. Ağaca zarar gelmedi.
Ve mahkeme 2 yıl sonra sonuçlandı. Sanıyorum küçük bir para cezasıyla bitmişti.
O büyük aşkların hatırasını yad edecek sadece 3-5 ağacın kaldığı Reşit Paşa Sevda Tepesi. Onlar da şimdilik ayakta. Köprülerin altından akan sular hem aşkları alıp götürmüş hem de mekanları.